Hello everybody, this is Alper Mutlu channel on YouTube and you welcome to Practical Daily English. Günlük İngilizceye hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün hep birlikte saat işine giriyoruz. Yani saatler nasıl sorulur, saat kaç sorusuna ne şekillerde cevaplar verilir, bu işlerde niye zorlanıyoruz? Şimdi diyebilirsiniz ki hocam ne var bunda? What time is it? It is nine o'clock. Değil arkadaşlar. Bu iş o kadar basit değil. Birinci kural. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, nineteen, eighteen, seventeen, sixteen, fifteen, fourteen, thirteen, twelve, eleven, ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Günlük birden yirmiye kadar ileri ve geri çalışmalar yapmalısınız ki sayılar hafızaya çok iyi otursun. Bir gün gelir adamın bir tanesi size what time der arkadaşlar. What time is it der. O anda saat sekiz elli dörttür. Siz saati söyleyene kadar eğer rakamları iyi bilmiyorsanız saat dokuz olabilir. Bunun haricinde ikinci bilmemiz gerekenler ise İngilizce kalıpları öğrenebiliriz. Fakat arkadaşlar o kalıpların altındaki terminolojiye hakim olmamız gerekir. Yani şunu söylemeye çalışıyorum ki there are three types of clocks generally. Genel olarak üç saat türü vardır. bir. Analog clock. Üzerinde akrep, yelkovan olan ve geçe, kala gibi langır lingirlerin olduğu söylenmesi daha zor saatlerden bahsediyorum arkadaşlar. İkinci saat türümüz ise digital clock. Dijital saatlerde işimiz gayet basit. Üzerinde hiçbir tür hikaye yok. Sayılar dümdüz ve siz de olduğu şekilde okursunuz. Mesela şu anda saat sixteen fifty-one, on altı elli bir. Ve üçüncü saat türümüz auditory clock. Görme engelli arkadaşlarım için kullanılan saat arkadaşlar. Second saniye demektir ve saniyeyi gösteren ibreye second hand ismi verilir. Minute dakika demektir. Dakikayı gösteren ibreye yani arkadaşlar yelkovana minute hand ismi verilir. Hour saat demektir. Saati gösteren ibreye yani akrebede hour hand denilir. Bu arada el anlamına gelen hand kelimesinin aynı zamanda ibre anlamı vardır. Bir de hour saat kelimesi ekranda gördüğünüz şekilde yazılır fakat okunurken hour değil hour şeklinde telaffuz edilir.
There are sixty seconds in a minute. Bir dakika içerisinde altmış saniye vardır. There are sixty minutes in an hour. Bir saat içerisinde altmış dakika vardır. There are twenty-four hours in a day. Ve bir gün içerisinde de yirmi dört saat vardır. Second, minute, hour. Arkadaşlar bu terimlerin yer aldığı şu gördüğünüz alete de clock ismi verilir. Fakat clock insanların kollarına taktığı saatler değil. Otobüslerde, vapurlarda, trenlerde, ev, okul, hastane duvarlarındaki saatlere clock denir. Kola takılan saatler ise arkadaşlar İngilizler bunlara watch ya da wrist watch ismini verir. Bu arada wrist bilek demektir. Wrist watch ile birleştiğinde kol saati anlamına gelir. Kol değil de kol saati anlamına gelir arkadaşlar. Ve insan gibi bir tane takarlar. Ben pazara çıkacağım için birkaç tane taktım, bilginiz olsun. Ve saatleri söylerken bence işin can alıcı noktası he, she, it üçlüsündeki it zamirinin bu tür muhabbetler içerisinde zaman veya saat anlamına geldiğini unutmayacağız. Arkadaşlar saati birkaç şekilde sorabiliriz ama cevap verirken hep it öznesinden yararlanacağız. What time is it? What is the time? Can I learn the time please? Could I learn the time please? Would you tell me the time? Ve arkadaşlar bir de bu işin çok kibarı var ki en kalın insana bile söyleseler cevap mutlaka verir. O insan incelir. İngilizcenin şöyle bir değeri var. Would you please tell me the time? Burada please'in yeri çok önemli arkadaşlar. Lütfen istirham etsem bana saati söyleyebilir misiniz dedik. It is nine o'clock. Arkadaşlar ekranda iki tane saat dokuz yazıyor. İngiliz İngilizcesinde saatler yazılırken araya tek nokta konur. Ama Amerikan İngilizcesinde araya çift nokta konur. Ayrıca o'clock ibaresi sadece tam saatlerde kullanılacak. It's nine o'clock. Ve o'clock ibaresi aslında of clock ibaresinin kısaltmasıdır. It is nine of clock. Hocam tam saatleri dedem de söyler diyebilirsiniz arkadaşlar. Geçeli, kalalı saatlerden bir bahset diyebilirsiniz. Aslında mesele çok basit. Rakamları bilmek çok önemli. Bir daha söylüyorum. Past geçe demektir. To kala demektir. Ve saatler söylenilirken tam saatler haricinde önce dakikayı sonra saati söyleyeceğiz. Bakın şimdi. It is A quarter past nine. Saat dokuzu çeyrek geçiyor. Ama arkadaşlar ben sizin yerinizde olsam işin kolayına kaçarım ve dijital şekilde söylerim. It is nine fifteen. What is the time please? Saat kaç hocam? Bakın arkadaşlar. It is a quarter to ten. Saat ona çeyrek var. Dijital şekli it is nine forty-five. Bu işin daha kolayıdır. Bu arada quarter çeyrek demektir ve arkadaşlar kadran üzerinde on beşinci dakikayla kırk beşinci dakikayı ifade eder. Sorry, could you tell me the time please? Çok özür dilerim. Bana saati söyleyebilir misiniz? Yes, of course. It is twenty past nine. Saat dokuzu yirmi geçiyor. Dijital şekli it is nine twenty. Sorry, can I learn the time please? Çok pardon, saati öğrenebilir miyim? Yes, of course. It is twenty to ten. Saat ona yirmi var. Dijital şekli arkadaşlar it is nine forty. Şimdi diyebilirsiniz ki hocam saat dokuz. İyi de kardeşim bu saat sabah mı dokuz, akşam mı dokuz diyebilirsiniz. İngilizce'de bir kelime var. Noon. Öğle veya öğlen demektir. Saat tam on ikiyi ifade eder ve öğle öncesi, öğle sonrası saatleri söylerken de noon kelimesi baz alınır. Latince'de bir ibare var. Ante meridiem. Şu anda ekranda görüyorsunuz. Ante meridiem before noon. Yani öğleden önce demektir. Ve bu ibarenin ante meridiem kısaltması A M şeklindedir. Hemen bir örnek yapmak istiyorum. What is the time right now? Hocam şu anda saat kaç? Ben de size diyorum ki it is nine A M.
Saat sabahın dokuzu.
Şöyle de söyleyebiliriz. It is nine o'clock A M.
Saat sabahın dokuzudur.
Yine Latince'de bir ibaremiz var. Post meridiem. Şu anda ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da afternoon, yani öğle vaktinden sonrası için kullanılan bir ibaredir. Ve post meridiem ibaresinin kısaltması P M şeklindedir. Şimdi soru gelsin. Would you please tell me the time? Lütfen bana saati söyleyebilir misiniz? Yes, of course. It is nine P M. Tabii ki söyleyebilirim. Saat akşamın dokuzu. It is nine o'clock P M şeklinde söylenebilir arkadaşlar. Ve son olarak buçuklu saatlerimiz var arkadaşlar.
Hocam buçuklu saatler nasıl söylenilir? Bakın videonun başında dedik ki there are sixty minutes in an hour. Bir saatin içerisinde altmış dakika vardır. Burada bir bilgi girmek istiyorum arkadaşlar. Minute kelimesine dikkat edelim. Minute, minute bu şekilde telaffuz eden arkadaşlarım var. Minute şeklinde söylenir. There are sixty minutes in an hour. Bir saatin içerisinde altmış dakika vardır. Arkadaşlar altmışın yarısı otuz. Dolayısıyla thirty minutes. İngilizce'de yarım anlamına gelen half kelimesi işte bu otuz dakikayı ifade etmek için kullanılır. Sorry, what's the time? Pardon, saat kaç? It is half past nine. Saat dokuz buçuk. Ama bu işin dijital şekli bence en lezzetli, en basit şeklidir. It is nine thirty. For example, it is nine thirty A M. Saat sabahın dokuz buçuğu. It is nine thirty P M. Saat akşamın dokuz buçuğu şeklinde söyleyebiliriz. Mesela, what time do you wake up in the morning? Sabahları saat kaçta gözünü açarsın? I wake up at seven o'clock in the morning. Ben sabahları saat yedide gözümü açarım. So, what time do you get up in the morning? Peki sabahları saat kaçta yataktan çıkarsın? Generally, I get up at seven oh five in the morning. Genellikle sabahları yedi sıfır beşte yataktan çıkarım. Yani arkadaşlar şunu söylemeye çalışıyorum. Dijitalden devam edin, kendinizi hiç üzmeyin. Ümit ediyorum ki bilgiler hoşunuza gitmiştir ve like'lar şıkır şıkır gelir. Hocam çok da lezzet almadım. Zaten biliyordum, internetimi boşa yedin. Ver bir dislike kardeşim. Ama nedenini söyle. Niye hoşuna gitmedi? Biz de kendimizi biraz düzeltelim. Arkadaşlar abone olabilirsiniz. Keyfimize keyif katabilirsiniz. Videoları paylaşarak ekip arkadaşlarımın yüzünün gülmesini sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın.